Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu günler dileklerimi sunuyorum. 15 Ağustos 2024 günlerden şöyle baktığım zaman Perşembe 16'yı 16 dakika geçerken Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? Subaşı kalıcı konutlardayım. Şimdi biliyorsunuz 1999 Gölcük Merkez Üssü depreminde biliyorsunuz 7.2 7.4 dedi. Allah bir daha deprem yaşatmasın ülkemize. Dünyada yaşamaz inşallah. Temellerimiz bu yönde ama 99 Marmara depreminden sonra inşa edilen Subaşı'nda kalıcı konutlar belki duymuşsunuzdur. Şu anda oradayım. Subaşı kalıcı konutlarda güzel manzarası olan bir evdeyim. Evin içindeyim. Buraya böyle birkaç günlüğüne tatil amaçlı gelmişken dedim ki seyircilerimize buradan da bir videoyla, hatta birkaç videoyla merhaba diyeyim istedim. Bilmiyorum arkadaki manzaramız görünüyor mu? Doğanın içindeyiz. Evet, doğayla iç içe bir evdeyiz. Subaşı kalıcı konutlarda. Hemen Altınova'ya bağlı bir yer burası. Tersane bölgesi aşağıda, deniz kenarında. Altınova tarafında, oradan bayağı bir arabayla yokuş çıkıyorsunuz. Güzel bir manzarası olan ağaçların, doğanın içinde güzel bir evdeyiz şu anda. Tatil amaçlı gelmişken buradan Doğru Adam Erdem olarak Subaşı kalıcı konutlarından hayırlı şarkıcı gibi oldum böyle. <laughs> Böyle birkaç videoyla sizlere buradaki güzelliği de, hani su başındaki evlerin de ne kadar doğayla iç içe olduğunu, güzel manzarası olduğunu ispaten şöyle dedim. Birkaç video çekeyim istedim sizlere. Dedik ya işte birkaç güne geldik, çok huzur içerisindeyiz. Deniz havası, orman havası mis gibi ama buraya öyle yürüyerek gelemezsiniz. Yani Altınova'dan acaba işte Doğru Adam Erdem bu videolarda buraya gösterdi. Hakikaten doğanın içinde evler de var. Bir gezelim diye düşünüyorsanız muhakkak ki arabanız yoksa özel minibüse binip gelmeniz lazım. Arabanız varsa biraz dik yokuşlar çıkıyorsunuz ama neticesinde güzel manzarası olan 1999 depreminden sonra inşa edilen